Herkese merhabalar sevgili dostlar. 12 Şubat Pazartesi Sha Tin Hong Kong yarış programıyla, tahminleriyle sizlerle birlikteyiz. Hong Kong ve Güney Afrika dahil edildi. Normalde yoktu. Biz Fransa ve Amerika'yı çekmiştik. Şimdi sizlere Hong Kong ve Güney Afrika yarışlarında ayrı videolar olarak yine yayınlayacağız arkadaşlar. Bu Hong Kong videosu. Diğer videoda Güney Afrika yarışları olacak arkadaşlar. Onu da seyredebilirsiniz. Bursa, Şanlıurfa tahminleri tabii ki yine kanalımızda mevcut. Onları da seyretmenizi istiyoruz arkadaşlar sizden. Evet, saat 9.35'te 40 ile 60 handikap arasındaki safkanların 4 yukarı İngilizlerin 1600 metrede çim pist yarışıyla başlanacak arkadaşlar programa. Şimdi ben burada burayı incelediğimde 7'li plase ve üçlü ganyan oyunu açısından tabii ki değerlendiriyoruz. Şöyle bir şey söyleyeyim. İki oyun içinde hem üçlü ganyan hem yedili plase için 2 numara Winning Data bence burada kazanacak olan safkan diyebilirim. Yani son 4 yarıştaki performansına istinaden bunu söyleyebiliyoruz. Ve son dönemde formda gelen tek isim diyebilirim yani. Hani iyi manada bir form tutan tek safkan 2 numara Winning Data. Bu at Avustralya orijinatlı olan bir safkan. Baktığımızda bu yarışta zaten genelde Avustralya, Yeni Zelanda görüyoruz. Bir de İrlanda orijinleri var yarışta gördüğümüz kadarıyla. Burada arkadaşlar 2 numara Winning Data bu yarışı kazanmasını beklediğimiz isimdir. 36 günlük bir arası var. Bu yarış için ideal gözüküyor bu safkan arkadaşlar. İlk yarışta 7 plase ve üçlü ganyanda 2 numara Winning Data tek olarak başlıyoruz. İkinci koşu saat 10'u 5 geçe 40 ile 60 handikap arasındaki safkanları 4 yukarı İngilizleri izleyeceğiz. 1400 metrede çim pistte. Yine bir önceki koşunun benzeri bir stil bir yarış diyebiliriz. 14 safkanın mücadelesi olacak arkadaşlar. Sadece mesafe meselesi var. Şimdi şöyle 14 safkan içerisinde altılı ganyana başladığımız için şimdi ona göre tahmin vereceğiz. Belirteyim. İlk tercihimiz bir ay evvel koştuğu koşuyu kazanan safkan 6 numara Volcanic Spark olacak. Ardından 32 gün evvel koşup kazanan safkan 3 numara Golden Rise diyeceğiz arkadaşlar. Hemen ardından burada arkadaşlar bir ay evvel ilk startını 3. tamamlamış olan isim Invincible Lucky 8 numaraya şans tanıyacağız. Burayı 3 atla geçmeyi öneriyoruz. Tabii ilk ayak olması sebebiyle belki daha fazla yazayım diyebilirsiniz. Eğer daha fazla yazmak gibi bir düşünceniz var ise bu yarış için arkadaşlar sizlere 12 numara Winning Heart isimli safkanı da yazmanızı önerebilirim. Dördüncü bir at olarak hani bir ekstradan at olarak yazabilirsiniz. Üçüncü koşu 10.35'te koşulacak. Handikap yarışı 60 ile 80 arası bu sefer arkadaşlar. Burada 4 yukarı İngilizleri yine izleyeceğiz. 1200 metre çim pist yarışı. 14 safkanın mücadelesi olacak olan bir koşu.
Bu yarış için bizim açıkçası tuttuğumuz safkanlar şu şekilde oldu. Size 4 tane at önereceğim bu yarışta arkadaşlar. 2 numara Super Fortune, bir ay evvel 3. olan bir isim. Bir ay evvel 4. olan Joyful Hunter 3 numara. Hemen ardından K Ying Rising 4 numaralı safkan arkadaşlar. 3 yarış koştu. Bir birincilik, 2 tane ikinciliği var. 2-3-4 yaptıktan sonra son olarak da 8 numara 80 Light Years arkadaşlar. Burada size önereceğimiz safkan olacak. Bu isimleri yazdığımız takdirde, yani 2, 3, 4, 8 şeklinde 4 safkanlı bir oyun yaptığımız takdirde burada sorun yaşamayız diye düşünüyoruz. Gelelim dördüncü koşuya. Burası 85 ve üzeri handikaplı bir yarış. Yani bizdeki açık yarış diyebiliriz arkadaşlar. 6 safkanın iştirak edeceği bir mücadele olacak. Burası 4 yukarı İngilizlerin 1400'de çim pistte koşacakları bir koşu. Biz bu yarış için bir safkanı favori ve tek olarak vereceğiz arkadaşlar. Burada bir numara Courier Wonder bizim için tektir arkadaşlar. Son yarış performansı kötü gözüküyor olabilir fakat bu atların büyük atlar olduğunu ve haliyle kendileri gibi büyük safkanlarla ve hatta daha büyük safkanlarla start alabildiğini unutmamak lazım. Biz yani geçen yarışından daha evvelki performanslarına da baktığımızda iyi olması sebebiyle burada bu safkanı, bir numara Courier Wonder'ı tek olarak bıraktık. Yeni Zelanda orijinli bir safkan, sadece kulaklık takıyor. Burada Ferrari'yle birlikte start alacak bir numaralı Courier Wonder bizim için altılıda tektir. Dördüncü koşu bir numara tek. 11'i 5 geç arkadaşlar koşulacak bu koşu, bilginize. 35 dakika sonra 11'i 40 geçe koşulacak bir koşu. 5. koşu handikap yarışı, 60 ile 85 arası handikaplı safkanları izleyeceğiz. 4 yukarı İngilizlerin 1600 metrede çim pistte bir mücadelesi olacak. Arkadaşlar, burada 14 adet isim bulunuyor. Bu 14 safkan arasında şöyle bir tercih yaptık sizler için. Öncelikle bir numara Sweet Encounter, bu atla başlıyoruz. 15 gün evvel son yarışını kazanmış olan bir safkan bu grup içerisinde açıkçası bir favori olarak nitelendirilebilir. Sonra bir ay evvel kazanan bir isim ve son 6 yarışında 3 kez galibiyet elde eden bir isim Atzeni ile birlikte start alıyor. 52,5 kiloda Holy Lake 8 numaralı safkan arkadaşlar. 1 numaradan sonra 8 numarayı yazıyoruz ikinci at hanesinde. Sonra arkadaşlar burada bir diğer at önerimiz size 22 gün evvel bir yarış gören safkan 2 numara Brave Hearts olacak. Bu atta geçtiğimiz yıl sadece bir yarış koşmuş bir isim. 22 gün evvel de bir yine yarış gördü diyebiliriz yani. Bu koşuda daha iyi gitmesini net bir şekilde beklediğimiz bir isim olduğu için oyunda yer verdik diyebilirim.
Fazla da bütçenizi zorlamak istemem ama eğer yani yurt içinde oynamıyorsanız veya hem yurt içi hem yurt dışı oynayacak çok yüksek bütçeler oynayabilecek bir durumunuz varsa diye yine ekstradan ilave olarak bir at söyleyeceğim. 5 numara California Voce. Bu hatta arkadaşlar 26 gün evvel 3. elde etmiş bir safkan. 5 numaralı safkanı da burada kuponlarınıza dahil edebilirsiniz eğer çok fazla bütçeniz var ise. Gelelim 6. koşuya, 80 ile 100 handikap arası. Bu da yine bizdeki açık yarış gibi ama aynı zamanda kısa vade 8 de gibi düşünebilirsiniz. Yani hem kısa vade 8 hem de grup 3 arası bir düzeyde bir koşu gibi değerlendirebiliriz burayı. 4 yukarı İngilizler 1200 metrede çim pistte çıkıyorlar. Arkadaşlar, bu yarışta 1 numara Packing Treadmill açıkçası bir favori olarak nitelendirilebilir. Ancak yalnız bırakılamaz. Son yarıştaki performansı sebebiyle diyorum bunu. Yine son yarışta 15 gün evvel 5. olan bir safkan Flying Ace, 2 numarayı da yazmak lazım. Ondan sonra 26 gün evvel start alıp ikinci olan, düzeltiyorum, 36 gün evvel start alıp arkadaşlar ikinci olan bir safkan 4 numara Invincible Sage. Bu atı değerlendiriyoruz. 30 gün evvel koşup kazanan ve son 6 yarışının 5'ini kazanan bir safkan Galaxy Patch, 5 numarayı da yazmanızı öneriyoruz. Ve 39 gün evvel kazanan bir safkan 8 numara Majestic Knight'ı da yazarak kuponunuzu 5 atlı bir şekilde noktalayabilirsiniz arkadaşlar. Yani 1, 2, 4, 5, 8 şeklinde bir oyun öneriyoruz. Sıralama olarak da aynen böyle diyebiliriz. 1 ile 2'yi belki değiştirebiliriz ama yani çok da fark etmez. İlla ki en az 2 tane at yazacaksınızdır diye düşünüyorum. Burayı dediğim gibi 1, 2, 4, 5 ve 8 şeklinde yorumladık arkadaşlar. 7. ve sonuncu koşuya geldik arkadaşlar. Bizim oyun açısından söylüyoruz tabii ki bunu. 12.50'de koşulacak olan bir yarış. 1'e 10 kala arkadaşlar. 14 safkanın start alacağı bir koşu. 4 yukarı İngilizler 1400'de çimde izleyeceğiz. Burada 14 safkanın içerisinde 36 gün evvel start almış ve kazanmış olan 1 numara Blue Marlin'le başlayacağız. 26 gün evvel ikinci olan bir isim 2 numara Quantum Patch ile devam ediyoruz. Sadece 3 yarış koşmuş olmasına rağmen yarış hayatında iyi bir performansı olan bir safkan Storm Rider 6 numaralı safkanı yazmanızı tavsiye ediyorum. Bu 3 atı yazdıktan sonra eğer bir geniş kupon düşünceniz varsa 11 numara Superb Kid son yarışki performansı da göz önünde bulundurarak yazılabileceğini net bir şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Daha da fazla bir at tavsiyem bulunmamakta bu koşu için. Yani şöyle bir özetlemek gerekirse bu yarışı 1 numara, 2 numara, 6 numara ve 11 numara şeklinde 4 atlı bir oyun yapmış bulunduk. Evet, bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir özetlemek gerekirse burada 4 tane at olarak belirttik. Burada da yine 4-5 at civarında tuttuk biliyorsunuz ki.
Yani hep benzer gitmek zorunda kaldık. Çünkü çok fazla atların start aldığı yarışlar olduğundan ötürü. Dördüncü koşuda 1 numara Courier Wonder'ı tek olarak bırakmıştık. Ve tabi devamında işte burada yine 3-4 at civarında bir oyunla geçilebilir olarak değerlendirdik. İlk ayakta da yine 5 ata kadar çıkılabildiğini belirtmiştik. Ve tabi burası 7 plase üçlü ganyan ayağında da 2 numara Winning Data'yı tek verdiğimizi tekrardan hatırlatmak istiyorum arkadaşlar sizlere. Diğer videolar Fransa ve Philadelphia Amerika yarışları ve şimdi yeni yapacağımız Güney Afrika yarışları da yayında olacaktır. Onları da seyredebilirsiniz. Yalnız bu yabancı yarışları her zaman yapabilir miyiz bilemiyorum arkadaşlar. Ona göre belirtmek istiyorum. Bursa ve Şanlıurfa'da yayındadır. Onları da seyredebilirsiniz diyorum. Ve herkese de her zaman olduğu gibi bol şanslar diliyorum arkadaşlar.